Selamünaleyküm arkadaşlar. 52 dönüm yerden çıkan saman. Bayağı yorulduk.
Lan ne çekiyorsun?
Seni YouTube'a atacağım, YouTube'a. Muharrem dayı.
İyi saman çıktı da.
Evet.
Kaç şey oldu?
Vallahi nereden baksan herhalde bir
Kaç ramok oldu sana?
hiç bilmiyorum, 10 ton civarıdır yani.
Kaç konteyner geldi?
Vallahi kaç tane geldi?
Tabii 1, 2, 3,
6 mı ne geldi işte.
5 mi 6 mı o?
He işte. Dayı sana bir şey soracağım.
Ya.
Şimdi bu yeşili ben böyle mi aktarayım?
Nasıl? Yok yok yok, bugün hiç elleme elleme.
Hani bu tarafa şellemeyeyim mi?
Yok bugün elleme. O havalar kuruyar. O kurusun tepinsin sonra al baba.
Tamam.
Sonra ondan olmaz. Bak bizim orada büyük yaba var. Yabayla atarsın.
Şeyde mi? Otluğun orada mı?
Ha otluğun orada büyük yaba var.
Tamam.
Ondan atılmaz.
Tamam.
Elleme, koy kurusun.
Tamam. Evet. Bu işin pirinden de yolunu yordamını öğrendik. Şimdi ağır ağır eve doğru gidelim. İşte burada yaklaşık bir 10 ton saman var. Bakalım hayırlısı. Hayvan beslemediğimiz için bunu komple satacağız. Ama bayağı uğraştık. 65 gün. 65 gün bir fiil bu tarlalarda çalıştık. Gittik geldik. Tabii ekim dönemini saymıyorum. Ekim dönemi başka. Sadece bu 65 gün yetişme dönemi. Allah yardımcınız olsun. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.
Emanet küreği de bıraktık. Eve doğru gidiyorum. Kalın sağlıcakla.